Gelelim çetrefilli konulara. Selim Yüzbaşı, sen Ali Yüzbaşı'yla yıllardır omuz omuza savaşıyorsun. Ondan şüphe ederken hiç tereddüt etmedin mi?
Vatanın selameti her şeyin önünde gelir komutanım.
Peki ya sen Ali? Arkadaşlarını riske atıp onlardan gizli bir itirafçıyla çalışırken hiç tereddüt etmedin mi?
Vatanı ve pençe timini korumak için şartların gerektirdiği şekilde hareket ettim komutanım.
Bazen hareket tarzımız birbiriyle çelişiyor gibi görünse de aslında her iki tarafta doğru yapmıştır. Hayat böyle işte. Tek benimki doğrudur diyen kaybeder.